Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Burçlar serimizin dördüncü videosunu çekiyoruz. Benim burcum Boğa ve yükselenim Yay. Ve bugün Yay burçlarından bahsedip onlar hakkında bir beste yapacağız. Şimdi Yay burcunu ilk olarak temel özellikleriyle anlamak için bir genel özelliklerine bakalım. Keyifli, neşeli, açık zihinli, felsefik, özgürlüğüne düşkün, dışa dönük, eğitimli, olgun, iyi niyetli, sportmen, yüksek hayal gücü, şanslı, neşeli. Aşırı iyimser, gürültücü, kaprisli, ani ilgi, çabuk bıkmak ve sabırsızlık. Yay burçlarının sembolü yarı at, yarı insan olan bir yaratık. Ve bu yüzden yay burçlarını şu şekilde görebiliriz. Bir yandan insani bir tarafları varken bir yandan da wild, yani yabani bir tarafları da var. Yay burçları herkesin de bildiği gibi özgür burçlardır. Kısıtlanmaktan hiç hoşlanmazlar. Ve bunun temelinde bu atlıklarından gelen, işte o yabaniliklerinden gelen bir sebep var. Onlar maceracıdırlar, atılmayı severler, tehlikeye doğru koşmayı severler, ekstrem sporlardan keyif alırlar. Ve macera ruhlu oldukları için de bir yere kısıtlanmaktan ve sabit bir yaşamdan kesinlikle keyif almayacaklardır. O yüzden bir yay burcunu pek de kolay bir şekilde bir ilişkinin içerisinde sana sonsuza kadar sadık olacağım ve sonsuza kadar birlikte yaşayalım şeklinde bir duruş da görmezsiniz. Bu sadık olmamak derken e, arkasından iş çevirecek, yalan söyleyecek anlamına gelmiyor. Yay burçları çok fazla dürüst insanlar ve yalan söylemeyi pek becerebilen bir burç değil. Yalan söylemeye çalıştıkları zaman bir şekilde gülerek ya da bir mimikle bunu ele veren burçlar. O yüzden karşısındaki insana aldatmak yerine o insana direkt bunu söyleyerek, kendini açıkça anlatarak ben hayatta farklı şeyler yaşamak istiyorum. Ben farklı deneyimler tatmak istiyorum. Bu hayatı bir macera olarak gören ve dünyada bir yolcu olduğunu düşünen bir burç. O yüzden olabilecek en güzel, en verimli şekilde, en maceracı her şeyi keşfederek, dünyayı keşfederek yaşamak isteyen bir burcu eğer siz otur dizimin dibine şeklinde yaklaşırsanız oturmak kesinlikle istemeyecektir ve çok sinirlenecektir. Çünkü onun prensiplerine aykırı bir şeydir bunu söylediğiniz ve onun sınırlarına ve onun doğrularına kesinlikle yanlış bir hareket yapmamanız lazım. O yüzden bir yayla ilişki içerisindeyseniz eğer onu ilişkinin içerisinde tutabilmek için ona devamlı bir şeyler sunmanız lazım. Yay burçları avlamaktan keyif alırlar ve aşkın bir avlama oyunu olduğunu düşünürler. Yani devamlı o sizi avlayacak ve siz onu avlayacaksınız. Bu şekilde attan da gelen yabani itlikleri aşkta da kendisini gösterir ve artık avladığını hissettiği ve yeni hiçbir şeyin keşfetmediği bir insan olursanız eğer, birlikte maceralara atılamazsanız, yeni deneyimleri yaşarken ona eşlik edemezseniz sizin dışınızda bir yerlere yönelmek isteyecektir. Bir şeyleri keşfetme tutkusunun önüne geçtiğinizi düşünerek sizden muhtemelen sıkılacaktır. Hayattaki en büyük tutkusu keşfetmek olan ve gözlerinde devamlı bir kıvılcımla gezen, optimist, umudu asla bırakmayan, neşeli bir burç. O yüzden onun yanında eğer sıkıcı, sıradan ve keşiflere açık olmayan bir insansanız pek sizden haz etmeyecektir. İşte bu yüzden yay burçları genelde kısıtlanmaya gelemiyor. Çünkü zaten bir insanı kısıtlamanın bir anlamı yok. Bir insanı kısıtlamanıza gerek yok. Eğer bir ilişki içerisindeyseniz bu karşılıklı keyif alacağınız bir yolculuk olmalı. Yay burçları da tam olarak bu şekilde düşünüyorlar. O yüzden karşısındaki insan onu herhangi bir şekilde kendi sınırları dışında kısıtlamaya çalışırsa bu onları çileden çıkarıyor. Ve çileden çıkarma derken yay burçları bütün optimist yanlarına rağmen çileden çıktığı zaman gerçekten öfke nöbetleri geçirebilen burçlar. O yüzden sizinle şakalaşır, iyidir, çok iyisinizdir, harikadır ve siz belki bundan da cesaret bularak ona bir adım atabilirsiniz. Ve bu attığınız adım eğer onun sınırının ötesinde bir adımsa gerçekten bir anda her şeyi kesip seni alıp o sınırın dışına tekrar koyar. Bu konuda çok nettir. Hiçbir şekilde sınırlarının ve doğrularının çiğnenmesini istemez. Yay burçları bilgiye aç burçlardır. Her konuda bilgi toplamaya bayılırlar. Politika, din, sanat ve özellikle tarihe inanılmaz ilgileri vardır. Ve bu topladıkları bilgileri hafızalarında sonsuza kadar tutabilecek kadar güçlü bir hafızaları vardır. Ancak bu güçlü hafızalarına rağmen genelde anahtarını kaybeden, gözlüğümü nereye koymuştum, şu neredeydi diyen bir burç. Bütün aldıkları bu bilgileri insanlara anlatmaya ve sadece bilgileri de değil, hayatlarıyla ilgili hikayeleri insanlara anlatmayı çok seven muhteşem hikaye anlatıcılarıdır yay burçları. O yüzden eğer onunla birlikte oturup konuşuyorsanız ve size bir şey anlatıyorsa bir anda anlattığı şey bütün gerçekliğiyle önünüzde canlanır ve hiç tanımadığınız o bahsettiği karakterleri çok iyi tanıyormuşsunuz gibi hissedersiniz. O yüzden çok başarılı anlatıcılardır. Eğer bir ortamın içerisinde bir şey anlatan bir yaya denk gelirseniz muhtemelen ona çekileceksinizdir. Bir mıknatıs gibidirler ve ortamda genelde bir şeyler özellikle anlatırken parlarlar ve herkesin ilgisini üzerlerine çekmeyi başarırlar. O yüzden çok iyi konuşmacı, çok iyi anlatıcı ve çok iyi politikacı olabilirler. Toplulukların ilgisini üzerine çekip konuştuklarıyla onları etkileme konusunda çok başarılıdırlar. Aynı zamanda mizah duyguları çok güçlüdür. Çok başarılı mizah yaparlar ve zeki olmalarının yanında bütün bu topladıkları bilgileri harmanlayıp güzel, sarkastik bir şekilde mizah haline getirirler. O yüzden yaptığı espriler çok zekice ve başarılıdır. Neşeleri ve pozitifliği ve yüksek enerjisiyle birlikte insanları çok eğlendiren, girdiği ortamı neşelendiren ve tam bir parti insanıdırlar. Tıpkı sembollerinde olduğu gibi yay burçları okçulardır. Yani atışları çok güçlüdür ve bu gerçek hayattaki atışlarının güçlü olmasının yanında Cupid olarak da çok başarılılardır. Yani eğer bir insandan hoşlanırlarsa, onun gönlünü çalmak istiyorlarsa oklarını tam olarak doğru yere, tam kalplerine atabilirler ve çok etkileyicidirler. O yüzden karşısındaki insanın ondan etkilenmemesi pek mümkün değildir. Ancak bütün bu pozitifliğine, hayata karşı optimist bakışına ve hep bir umut olduğuna inanan, umudu hiçbir zaman bırakmayan bu burç Bazen karamsarlığa sürüklenebilir ve bu eğer karşısındaki insanlar tarafından anlaşılamadığını, eğer sınırlarının ihlal edildiğini fark ederse ve bu şekilde davranıldığını hissederse gerçekten kendilerini çok kötü hissederler. Çünkü dediğim gibi kendi doğrularının mutlak doğru olduğuna inanan insanlar ve bu doğruları çevresi tarafından kabul edilmezse eğer çok fazla karamsarlığa ve anksiyeteye sürüklenebilirler. Ancak karamsar duygularından kurtulmak için genelde spora yönelirler. O yüzden kendinizi kötü hisseden bir yay burcuysanız spor size gerçekten çok iyi gelecek. Özellikle ekstrem sporlar yay burçlarının çok keyif aldığı tehlike hissi, yay burçlarını canlandıran duygular. Zeki, komik, eğlenceli burçlar. Bu özgür ruhlu burçlar için şimdi bir beste yapmaya geçelim. Kafamda şöyle bir şarkı var şimdi. Önce onu size anlatayım. Bir at insan düşünün ve doğanın içerisinde dört nala koşuyor. Ve koşarken her şeyin ne kadar güzel olduğunu düşünüyor. Etrafında gördüğü çiçeklere, etrafında gördüğü kuşlara bakıyor. Fark etmediği şeyleri fark etmeye çalışıyor. Ve kendini çok canlı ve iyi hissediyor. İşte bir yayın en iyi halinde, en kısıtlanmamış halinde hissettiği mutluluğu bu şekilde tanımlıyorum. O yüzden anlatacağımız hikaye bir yayın, o ormandaki kendi alanının içerisindeki özgür yolculuğu ve sonra onu kısıtlamaya çalışan insanlar konusunda hissettikleri olacak. Böylece belki de sınırları konusunda hiçbir zaman anlaşılamayan, işte bu özgürlükçüleri ve çabuk sıkılmaları hali asla anlayamayan insanlar için belki de bir rehber olur. Neden sıkılıyorsunuz benden sürekli diye isyan eden sevgililerinize işte bu yüzden bak bu şarkıyı dinle diye atacağınız bir şarkı olur. Ya da eğer şu an hayatınızdaki bir yayı anlamak için bu videoyu izliyorsanız yay burçları bu şekilde. Şöyle başladım. Rüzgar çarpıyor yüzüme her zamankinden fazla. Keşfetmeye çıkmışım, koşuyorum dört nala. Tam olarak az önce anlattığım şekilde orman içerisinde dört nala koşturuyoruz yay burçlarını. Kuşların ötüşlerine karışan hikayelerim filizleniyor kendine has bir kıvrımla diye devam ettim. Şimdi devam edelim. Şöyle devam ettim. Duyuyorum ayak sesleri, tıkırdatıyor kafesleri, duymak istiyor birileri özgür ruhumun son nefeslerini. Ormanı onu kısıtlamaya gelen, bu sınırlardan anlamayan insanları anlatmış olduk. Şimdi nakaratı şu şekilde yaptım. Değişebilir besteyi yaparken bazı noktaları. Sonu olmayan bir ormansa bu, ya benimle koş ya da uzak dur. Dört duvarsa bu yolun sonu, patikasız bir keşif yoktur. Şimdi en başından neyi neden söylediğimizi inceleyerek gidelim. Rüzgar çarpıyor yüzüme her zamankinden fazla. Keşfetmeye çıkmışım, koşuyorum dört nala. Bir at insan olduğunu hayal ettiğimiz yay burcunun ormanda kendi alanı, kendi özgürlüğü içerisinde koştuğunu hayal ediyoruz.
Kuşların ötüşlerine karışan hikayelerim filizleniyor kendine has bir kıvrımla. Çok başarılı anlatıcılar olduğundan bahsettiğim için yay burçlarının anlattıkları hikayeler bütün bu öğrendikleriyle ve keşfettikleriyle birleşip kendine has yeni bir hikaye, yeni bir gerçeklik olarak karşımıza çıkıyor. Duyuyorum ayak sesleri, tıkırdatıyor kafesleri. Ormanın içerisine gelen bazı insanlar onları ellerindeki kafeslere hapsetmek istiyorlar. Ancak yay burçları bunun farkında. Duymak istiyor birileri özgür ruhumun son nefeslerini. Bu kafesleriyle gelen insanları tamamen çılgınlık olarak görüyor. Yani bir insanın onu kısıtlamaya çalışması tam bahsettiğim şekilde işte. Ormanda özgürce koşan bir atı alıp bir kafese tıkmak ne kadar anlamlıysa yay burçlarının özgürlük anlayışlarının önüne geçmek o kadar anlamlı. Son olmayan bir ormansa bu, ya benimle koş ya da uzak dur. Yay burçları vahşi ve yabani insanlar değiller. Eğer onun keşfetmek istemesine, bu keşif arzusuna eşlik edersen seninle birlikte yol almaktan rahatsız olmayacaktır. Sen ne zaman onun önüne geçersen ve ona engel olursan o zaman burada bir sorun çıkıyor. O zaman ilişkileriyle arası açılıyor zaten. Dört duvarsa bu yolun sonu, patikasız bir keşif yoktur. Eğer aldığı yol onu bir dört duvar arasına götürüyorsa şunu kastediyor. Her ormanın içerisinde patikalar vardır ve o patikalar seni bambaşka yere götürür. Yay burçlarının da amacı yeni şeyler keşfetmek. Bir yola tıkılıp orada ilerlemektense devamlı yeni patikalar keşfedip onu kesinlikle kısıtlamayacak, ona özgür olmasına yardımcı olacak yollar keşfetmek. O yüzden dört duvarsa bu yolun sonu, patikasız bir keşif yoktur. Bu şekilde sözler yazdık. Şimdi melodimize geçelim. Her zamankinden fazla kısmını son hızla diye değiştireceğim. Çünkü çok uzun olmuş. Rüzgar çarpıyor yüzüme son hızla. Duyuyorum ayak sesleri, tıkırdatıyor kafesleri. Sonu olmayan bir orman bu. Ya benimle koş ya da uzak dur. Yoktur. Havaya şu an bir yağmur ve gök gürültüsü hakim. O yüzden odamın karanlık seviyesi giderek <laughs> artıyor. Şarkıyı da olabildiğince majör tutmaya çalışıyorum ama arkadan gök gürüldeyince ben de şey olmaya başladım. Böyle zavallı atı kafese tıkıyorlarmış gibi bir hissiyata gelen ve rahat bırakın beni, özgür bırakın diye böyle haykıran bir şarkıya dönüştü. Çünkü hava durumu şu an beni etkiliyor. O yüzden tam olarak optimist bir şarkı değil de optimistiye kafese atarsanız ne olur bunu anlatan bir e, yarı optimist şarkı. <laughs> Optimist diye anlatan bir şarkı. Neyse, şimdi kaydedelim.
Evet, piyanomuzu kaydettik. Güneş bugün resmen yok. Yani o yüzden odam karanlık, görüntü çok iyi değilse üzgünüm. Şimdi piyanomuzu kaydettiğimize göre sözleri kaydetmeye başlayabiliriz.
Rüzgar çarpıyor yüzüme son hızla. Kuşların ötüşlerine karışan masallarım. Sonu olmayan bir ormansa bu. Ya benimle koş ya da uzak dur.
Şimdi ana vokalleri yaptık. Back vokale geçelim.
Kendine has bir kıvrımla. Sonu olmayan bir ormansa bu.
Evet, vokallerimiz bitti. Şimdi diğer enstrümanları ekleyeceğiz. Çok elektronik bir şey yapmak istemiyorum. O yüzden bu şarkıyı da tıpkı balıkta olduğu gibi piyanoyla ve kemanla süslemek istiyorum. Çünkü bir altın doğanın içinde koşuyor. Daha doğal sesler olsun. Şimdi keman ve piyano ekledim. Davul olarak da dört nala hissi veren bir şeyler yapmaya çalışacağım. Koştuğumuzu hissedelim diye. Ayak sesleri denen yerde de ayak sesi şeklinde bir davul koydum. Evet, bestemizi tamamladık. Bakalım beğenecek misiniz? Ben hoş ve hikaye anlatıcı bir şarkı olduğunu düşünüyorum. Tıpkı yay burçları gibi. Umarım keyif alırsınız.
Rüzgar çarpıyor yüzüme son hızla. Keşfetmeye çıkmışım, koşuyorum dört nala. Kuşların ötüşlerine karışan masallarım. Filizleniyor kendine has bir kıvrımla. Duyuyorum ayak sesleri, tıkırdatıyor kafesleri. Duymak istiyor birileri özgür ruhumun son nefesini. Sonu olmayan bir ormansa bu. Ya Benimle koş ya da uzak dur. Dört duvarsa bu yolun sonu. Patikasız keşif yoktur. Sonu olmayan bir ormansa bu. Ya benimle koş ya da uzak dur. Dört duvarsa bu yolun sonu. Patikasız keşif yoktur.
Evet, şarkımız bu şekildeydi. Beğendiğinizi umuyorum sevgili yay burçları. Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve yorumlara hangi burç gelmesini istiyorsanız onu kesinlikle yazın. Çünkü bir sonraki hafta hangi burcu yapacağımı en çok oy hangisine geldiyse öyle belirleyeceğim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hepinizi çok öpüyorum. Beğenmeyi unutmayın ve nasıl bulduğunuzu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.